Herkese merhabalar. Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için iki çeşit turşu tarifi hazırladım. Bir tanesi taze fasulye, diğeri de yeşil erik. Turşularımızın yapımına geçmeden önce ilk yapmamız gereken işlem kavanozlarımızı dezenfekte etmek. Bu belki de turşu yapımının en önemli aşaması. Gelin hep birlikte kavanozlarımızı nasıl dezenfekte ediyoruz onu görelim. Kavanozlarımın sığabileceği şöyle bir kap aldım. İçerisine kaynak haldeki suyumu boşaltıyorum. Ve kavanozlarımı içerisine alıyorum. Üzerinden çevirerek yaklaşık bir 10 dakika kadar kavanozlarımı içerisinde bekleteceğim. Arkadaşlar belki şöyle düşünebilirsiniz. Bu zamana kadar hep kuruyoruz. Kavanozlarımızı hiç bu şekilde bekletmedik. Turşularımız da gayet güzel oluyor diyebilirsiniz. Ama mutlaka bu yöntemi deneyin. Turşuların ne kadar uzun süre dayandığını ve suyunun ne kadar berrak olduğunu görebilirsiniz. Bu sayede içerisinde istemediğimiz hiçbir mikroorganizma üremediği için sular, bakın bu benim çok önce yaptığım turşum, hiçbir şekilde suyu bulanmadan bu şekilde kalacak. Şimdi bütün kavanozlarımı ben bu şekilde bekleteceğim ve bir fırın telinin üzerine ters çevireceğim. Elimi hiç içerisine sokmadan kurumasını sağlayacağım. Kavanozlarımızı dezenfekte ettikten sonra artık fasulyelerimizin hazırlığına geçebiliriz. Ben fasulyeleri güzelce yıkadım, süzdürdüm. Şimdi sadece uç kısımlarını ayıklayacağım. Fasulye turşusu için önemli nokta da fasulyelerinizin kılçıksız olması ve taze olması. Aslında bütün turşular için bu geçerli. Ne kadar malzemeniz iyi olursa yaptığınız turşular da o kadar güzel olur. Şimdi bütün fasulyelerimi ben bu şekilde ayıklıyorum. Fasulyeleri ayıkladık. Şimdi ocağımızın başına geçelim. Fasulyelerimizi haşlayıp daha sonra soğuk suya alarak şoklayalım. Kaynayan suyun içerisine fasulyelerimi alıyorum.
Yaklaşık bir 10 dakika kadar haşlayacağım. Fakat bunun için sizlere süre veremiyorum. Fasulyelerin tazeliğine, hatta cinsine bağlı olarak bu süre değişebilir. Fasulyemizin ne kadar haşlanması gerektiğini şöyle tarif edebilirim. Fasulyeler elinizle kıvırdığınızda kırılmayacak fakat çok da erimeyecek. Bu ölçüyü fasulyemi haşladıktan sonra sizlerle paylaşacağım. Fasulyeler haşlanırken ara ara karıştırın ki üst ve alttakiler aynı şekilde haşlansın. Fasulyelerimi şoklamak için soğuk suyun içerisine aldım. Burada ılındıktan sonra delikli kevgire alacağım ve süzülmesi için bekleyeceğim. Diğer fasulyelerimi de suyun içerisine aldım. Aynı işlemi yaparak hepsini turşu yapmak üzere hazırlayacağım. Dediğim gibi size ayarını göstermek istiyorum. Bakın, fasulyem kırılmıyor fakat aynı zamanda da dağılmıyor. Ben tam 10 dakika haşladım. Dediğim gibi fasulyenizin tazeliğine ve cinsine bağlı olarak bu süre değişebilir. Bu hale geldiğinde fasulyeniz hazır demektir. Fasulyelerimiz hazır. Eriklerimizi de sadece şu çizgi kısmından bıçağımla bir kere çiziyorum. Hazırladım diğer eriklerimi. Bakın bu şekilde eriklerimiz de hazır. Erik turşumuz için limonlarımız, sarımsak. Artık kavanoza fasulye ve erikleri yerleştirebiliriz. En son olarak da turşu suyumuzu hazırlayacağız. Kaynar suda bekletip ızgaranın üzerinde ters çevirerek kurutmuş olduğum kavanozlarıma artık fasulyeleri yerleştirmeye başlıyorum. Ben 2 baş sarımsağı bu şekilde doğrayarak hazırladım. Şimdi kavanozumun altına biraz sarımsağımdan serpiyorum. Sarımsak ben 2 baş hazırladım ama çok yoğun sevenler daha fazla da kullanabilir. Fakat daha az kullanmamanızı öneririm. Çünkü turşuya lezzeti veren gerçekten sarımsak. Şimdi fasulyelerimi kavanozumu hafif yan tutarak şu şekilde yerleştiriyorum. İsterseniz karışık bir şekilde de koyabilirsiniz ama bu hem görüntü açısından hem de turşunuz olduktan sonra kullanırken alma açısından çok büyük kolaylık sağlıyor. Tabii ki biraz vakit harcayacağız. Güzel lezzetler emek istiyor.
Ve fasulyelerinizi seçerken mümkün olduğunca düzgün fasulyeler seçerseniz bu işlem daha da kolay olacaktır. Ben marketten aldım fasulyelerimi ama pazarda mutlaka çok daha güzel fasulyeleri bulmanız mümkün. Fasulye turşularımızı bu şekilde hazırladık. Şimdi erikleri de kavanozlara yerleştirelim. Daha sonra da turşumuzun suyunu hazırlayalım. Erikler için kavanozun altına biraz sarımsak atıyorum. Üzerine bir dilim limonu şu şekilde aldıktan sonra eriklerimi aldırabildiğim kadar kavanozuma dolduruyorum. Fakat bunu yaparken ara ara doğramış olduğum limonlardan ilave edeceğim. İsterseniz yarım yarım da kesebilirsiniz. Ben bir miktarını o şekilde hazırladım. Hem görsel açıdan hem de lezzet olarak çok güzel oluyor. Zaten limon turşusu yapıyoruz biliyorsunuz. Ve ara ara da sarımsak atıyorum. En üstüne geldiğimizde yine bir limon daha yerleştiriyorum. Ve kavanozumuzun hazırlığı tamam. Erik ve fasulyeleri kavanozlarımıza yerleştirdik. Artık turşu suyunun hazırlığına geçebiliriz. Turşu suyumuzun hazırlığına geçmeden önemli bir püf noktasını sizlere belirtmek istiyorum. Turşu suyumuzun hazırlığında kullandığımız malzemeleri tam ölçülü kullanmanız çok önemli. Eğer sirkeyi, tuzu ya da şekeri azaltırsanız istediğiniz şekilde tutmayacaktır. Mutlaka tam ölçü kullanmanızı öneririm. Burada turşu suyumuz için 1 su bardağı kaya tuzu, yarım su bardağı toz şeker, 1 su bardağı da üzüm sirkesi var. Şimdi tenceremizin içerisine tam 16 su bardağı içme suyu alıyorum.
Tencerenin içerisine 1 su bardağı kaya tuzunu, yarım su bardağı toz şekerini, 1 su bardağı sirkeyi katıyorum. Ocağıma alacağım. Tuzum eriyip kaynamaya başladığı anda ilk kaynama belirtilerini gördüğümde ocağımın altını kapatacağım ve sıcak sıcak turşularımızın üzerine suyumuzu ilave edeceğiz. Şimdi ocağımızın başına geçebiliriz. Şu suyumuz kaynadı, altını kapatıyoruz ve bu arada yeni olarak almış olduğumuz kapakları da bir tencerenin içerisinde kaynatıyoruz. Kaynamış olan turşu suyumdan kolay dökmek için şöyle bir kaba aldım ve turşularımın üzerine döküyorum. Dediğim gibi bu arada kapaklarımızı da güzelce kaynatıyoruz ki vakum yapıp turşularımızı uzun süre istediğimiz gibi muhafaza edebilelim. Suyu mutlaka iyice üzerine çıkacak kadar doldurmalısınız. Turşuların üzerine sadece şöyle küçükse ikişer, büyükse tek parça limon tuzu bırakıyorum. Ve kaynamış olan kapaklarımla kapatacağım. Fakat bundan önce artık turşunuzun içerisine hiçbir bıçak, kaşık, herhangi bir şey sokmamanız gerekli ki steril bir şekilde turşularınız olsun. Artık kaynamış kapaklarımızı kapatabiliriz. Kaynamış olan kapaklarımdan elimin yanmaması için maşayla alıyorum. Kavanozlarımın üzerine bırakıyorum.
Sıcak suyla çalışacağımız için arkadaşlar turşu aşamasında çocuklarınızı mutfaktan uzak tutmanızda fayda var. Ve elime almış olduğum mutfak havlusuyla güzelce sıkıştırıyorum. Bu önemli. İyice sıkmazsanız hava alır ve turşularınız bozulur. Kavanozların kapağını kapattıktan sonra elinize kuru bir mutfak havlusu alın ve bu şekilde etrafında ıslaklık olup olmadığını mutlaka kontrol edin. Eğer ıslaklık varsa kapaklarınız iyi kapanmamış demektir. Bu da turşunuzun bozulmasına sebebiyet verir. Onun için mutlaka bu testi yapmalısınız. Turşularımız artık hazır. Ters çevirdim. Üzerine örteceğim ve bu şekilde sabaha kadar iyice vakumlanması için bekleteceğim. Ertesi gün çevirdikten sonra yine kapaklarını size biraz önce göstermiş olduğum gibi kağıt havlu testiyle kontrol edin. Eğer ıslaklık yoksa turşularınızın kapakları da istediğiniz gibi kapanmış demektir. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni lezzetlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.